Tıklasana sen bunu.
Tam böyle böyle. Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün size e, tuzak e, yapacağız. İki tane arkadaşlar. Bir dakika, şu kodu yazalım. Hı, evet arkadaşlar. Bugün arkadaşlar size e, okla tuzak yapacağız. Mesela e, evinize karşı bunu yapabilirsiniz. Nasıl yaptığımızı göstereceğiz. Mesela örnek. Bakın. Biz Godmede'de olduğumuz için bize zararı yok ama şimdi isterseniz hemen yapalım.
Tamam, kamera.
Evet, mesela şu an böyleyiz. Ciddi bir zarar veriyor arkadaşlar, bakın. <laughs> Headshot. Tamam, hemen, tamam, yeter bu kadar. <clears throat> Evet arkadaşlar, bunu nasıl yaptığımızı göstereceğiz. Ee, şimdi arkadaşlar taş lazım olan malzemeler: taş, yani kızıl taş, ip, dağıtıcı, tuzak kancası ve ip. Şimdi hemen yapımı, bir de ok arkadaşlar.
O,
Yapıma başlıyoruz. Ee, bir tane daha şuraya koyalım. Bunu böyle yapacağız. Şu yanlardan başlayalım. Şu kadar yeter. Siz istediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz arkadaşlar. Fark etmez. Şunu böyle yapsak. Şöyle tamam. Yani şurayı kıralım. Bunu böyle yapalım. Evet arkadaşlar. Bunu böyle yapalım. Şunu biraz daha mı yapsak ya?
o zaman o kırmızıyı birleştirin.
Yok bir şey, sus. Konuşmayın oğlum ya. Mal ya. Pardon beyler. Evet, gördüğünüz gibi. Bu yanları da taş koyacağız tabi, unutmayalım. Kızıl taş. Hmm.
Her yeri doldurun arkadaşlar bu arada. Evet. Şöyle yapacağız. Ee, şu an bakın çalışıyor ama okumuzu daha koymadık. Evet arkadaşlar. Oku koyalım ve iyi izleyin. Gördünüz mü arkadaşlar? Yaptık. Buyurun arkadaşlar. Ee, şimdi ikinci tuzağımızı yapıyoruz arkadaşlar. Bu tuzak e, çok sevilen bir tuzak. E, baya, bayağı da etkili yani. Hani God Mode olmadığı serverlarda yapmanız önerilir. Çünkü adam asla orada şey yapamaz, çıkamaz. Şimdi iki tane yere kazıyoruz ve kazdığımız yerden e, yanlardan dört tane de e, kuyu açıyoruz. Öyle bir şey. Şimdi arkadaşlar bu malzemeleri atalım biz. Atalım. Önemli olan yapışkan piston arkadaşlar. Ondan sonra e, taş, fark etmez hangisini alırsanız. Ondan sonra e, basınç basınç plakası. Ondan sonra arkadaşlar e, bir de şey kızıl taş. Şimdi arkadaşlar yapışkan pistonla açtığımız yerleri böyle kapatıyoruz. Evet arkadaşlar. Ama düz gelecek. Bu e, siyah tarafı gelecek. Çok önemli söylenir. Ha evet, öyle olması lazım. Yoksa çalışmıyor. Evet. Şu an yaptık arkadaşlar. Ortasına bir tane kızıl taş ekliyoruz. <coughs> Üstünü taşla kapatıyoruz arkadaşlar. Ve üstüne basınç plakası koyuyoruz. Ve e, yanlara taş ekleyelim. Ama bu taşlar önemli değil. Şu yana tam ortaya bir tane taş bırakacağız. Diğerlerini kırabilirsiniz. Çünkü belli olmasın diye. Şimdi arkadaşlar iyi izleyin. Bakın. Gördünüz mü? Bakın. Buradan e, kurtulmak biraz zor ama böyle serverlarda kurtulabilirsiniz kırarak tabi. E, biz bunu gösterelim dedik. E, iyi seyrettiğiniz için teşekkürler. E, ben Oğuzhan Terzioğlu. Öbür part üçte Cehennem Girdabı'nda görüşürüz. İyi günler.